Şimdi çok güzel bir uyku çek.
Abla!
Koşma.
Seni çok merak ettim.
Tamam geldim işte.
Hadi bırak da çeksin ablam.
Bülent'ciğim sen yatağına hadi.
Ne kokuyor burası? Yatarken parfüm mü sürdün?
Yo.
Hadi iyi geceler.
Anlatsana, ne oldu hastanede?
Bülent yatağına.
Adnan? Ne zaman geldin?
Şimdi yeni.
Hiç duymadım.
Salondaydım. Sen gelmeyince duymadığını anladım.
Daraldım o kıyafetle. Üstümü değiştiriyordum. Nihal nerede?
Odasına çıktı.
Nasıl peki?
Bilemiyorum. Fiziksel bir rahatsızlığı yok diyor doktor. Profesyonel yardım alması lazım diyor. Daha önce kaç kere teklif ettim. Nihal kesinlikle istemiyor. Eksiklerini kapatamadım onun. Yardım edemedim. Çok aciz hissediyorum Bihter. Çok sıkılıyorum.
Yapma böyle. Üzülme ne olur. Nihal güçlü bir kız. Duygusal anlamda çok olgun.
Aksine çok zayıf.
Bu durumu eksiklerine dayandırmak yanlış bence. Okulda son senesi, sınav baskısı var üzerinde. Bize belli etmemeye çalışıyor ama başaramamaktan çok korkuyor.
O da var tabii.
Bu gerilim diğer sıkıntılarını da tetikliyor bence. Biraz gevşemesi lazım.
Bence de.
Bak ne diyeceğim. Sömestr'da güzel bir tatil planı yapalım. Alalım çocukları bir yerlere gidelim, birlikte vakit geçirelim. Ne dersin?
İyi fikir.
Bize de iyi gelir, onlara da. Ama en çok Nihal memnun olur.
Haklısın. Zaten sözümüz de vardı onlara.
Evet. Hadi gel şimdi baş başa bir şeyler içelim.
Önce Nihal'e bakalım birlikte.
Yatmıştır belki.
Yatmışsa bile iyi geceler öpücüğünü almadan uyumaz. Hadi.